27-28 metrelere inilen noktalar oluyor. Yani deniz dibi akıntılarının, dalgalarının ve suya entegre problemlerin maksimum yaşanabileceği bir derinlik olduğu için çok özel teknikler uygulanıyor. İlk belli teknikler burada kullanılıyor ama havalimanı inşaatımız son hızla devam ediyor. Pandemi süreci her şeyi etkilediği gibi orayı da etkiledi. Bizim için önce faaliyet konusu ne olursa olsun önce insanların sağlığı ve can güvenliği. Dolayısıyla yüklenici firmayla da koordineli bir şekilde tüm iş planları, programları pandemiyle beraber güncellendi. Bizim bu yıl sonu itibariyle bitirmeyi hedeflediğimiz havalimanımız aslında sözleşmesine göre bitim süresi 2022'dir ama biz bu yıl sonu bitirmeyi hedefliyor idik. Önümüzdeki yıla pandemi nedenleriyle sarktı. İnşallah Temmuz aylarında filan havalimanımızı açmayı hedefliyoruz. Şu anda geldiğimiz aşama altyapı inşaatlarında size ilk sözleşmeye göre düzenli olarak bilgisini verdiğim aşamalar anlamında %85'lerdeyiz. Zaten malumlarınız bizim havalimanı inşaatımızın %90'ının üzerisi altyapı inşaatı. Yani bir anlamda dolgu inşaatı. Üzerinde gördüğünüz o devasa üst yapılar, bittiğinde göreceğiniz devasa üst yapılar havalimanı inşaatımızın toplam %8'i 10'unu ancak oluşturuyor. Dolayısıyla o altyapı anlamında %85'teyiz. Üst yapı anlamında da 4 ay önce faaliyetlerimiz başladı. Hızla devam ediyor ve %15'lere geldi.